Evet, bu sekizinci soruda arkadaşlar elektrostatik sorusu. Şimdi burada iki tane küremiz var. Bu sabit bir küre. Diyelim ki yarıçapı R olan artı Q yüklü M kütleli bir küremiz var. Bundan D kadar uzakta da yine aynı şekilde M kütleli eksi üç Q yüklü bir küremiz var. R yarıçaplı, mesafede D kadar. Ben bunu serbest bırakıyorum. Eksi üç Q'yu buradan serbest bırakıyorum. Bu arada artı Q yüklü burada sabit. Bu geliyor buraya. Geldi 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 ve buna esnek olarak çarptı. Çarptıktan sonra da bu küre D kadar uzaklaştığı anda, yani yine bırakıldığı noktaya tekrar geri geldiğinde şu V bir hızı soruluyor. Buradaki D mesafesi yarıçaptan oldukça büyük, çok fazla büyük. Evet, şuradaki V bir hızı bize soruluyor. Şimdi burada ilk önce birinci durumu bir değerlendirelim. Birinci duruma baktığımız zaman burada mekanik enerji eğer ben korursam, birinci durumda başlangıçta bırakılmadan önce elektriksel potansiyel enerji var. Eksi üç Q kare bölü D kadar bir potansiyel enerjim var. Başka bir şey yok. O da eşittir. Şimdi bunlar tam çarpışma anında, bakın çarpışmadan önceki hızı bize verilmiş. Diyor ki V sıfır hızıyla esnek olarak çarpıyor. Yani buraya çarpışma anındaki hızı V sıfır olsun. Tam çarpışma anındaki hızı V sıfır olsun. O zaman şöyle diyebilirim. Bir, bu çarpan parçanın kinetik enerji var. M V sıfır kare bölü iki eksi çarpışmadan önce üç Q kare bölü iki R, yani merkezler arasındaki mesafe. Yani bu çarpışmadan önceki ve bırakıldığı andaki iki durumdaki mekanik enerjileri bu şekilde ifade edebilirim. E şimdi burada esnek çarpışıyor. Esnek çarpıştıktan sonra çarpışma anında bakın bunun yükü artı Q kadardı. Bunun yükü eksi üç Q kadardı. Çarpışmadan sonra toplam yükü paylaşacaklar. Eksi Q'sunu bu alacak. Eksi Q'sunu bu alacak. Dolayısıyla çarpışmadan sonra şöyle bir şey olacak. Yani eksi Q ve eksi Q. Bunlar V sıfır hızıyla bu tekrar geri dönecek. Esnek çarpışma olduğu için. Dolayısıyla ikinci durumda da biz mekanik enerji yazarsak yüklerini buldum. Şurayı biraz temizleyeceğim. Çarpıştılar. Tekrar V sıfır hızıyla geri dönüyor. Bu parçacık e, şurada diyelim. Şuradayken V sıfır hızıyla geri dönüyor. Yükleri de eksi Q eksi Q. Bu durumdayken, yani şuradayken çarpışma olduğu anda ve olduktan sonra geri döndüğü anda elektriksel potansiyel enerjim e, Q kare bölü iki R kadar bir potansiyel enerjim var. Aynı zamanda M V sıfır kare bölü iki kadar kinetik enerjim var. E bu parçacık buraya kadar geldiği zaman da burada bir kinetik enerjim var. M V bir kare bölü iki e, artı Q kare bölü D kadar da bir elektriksel potansiyel enerjim var. Ve benim şurada M V biri bulmam lazım. Buradan bakın şu M V sıfır kare bölü ikiyi şurada şöyle yerine yazsak.
Ee, şuradan Q kare bölü iki R, Q kare bölü iki R artı M V sıfır kare bölü iki yerine üç Q kare bölü iki R, yani şunu diğer tarafa attım, şu ifadeyi diğer tarafa attım. Eksi üç Q kare bölü D. Yani şunu yerleştiriyorum diğer denklemde. O da eşittir M V bir kare bölü iki artı Q kare bölü D oldu. Bize V bir lazım. Onu düzenleyelim. Şimdi Q kare bölü iki R var. üç Q kare bölü iki R var. E bunları toplarsak burası dört e, Q kare bölü iki R yaptı. Q kare bölü D eksi üç Q kare bölü D. Burası da eksi dört e, Q kare bölü D oldu. O da eşittir M V bir kare bölü iki oldu. Buradan V bir kareyi yalnız bırakırsak şuradan dört Q kare parantezini alabilirim. V bir kare o da eşittir iki bölü M. Oradan dört Q kare parantezini de alsam e, burada içeride ne kaldı? bir bölü iki R eksi bir bölü D kalmış oldu. Bu işlemi biraz da devam ettirelim. V bir kare o da eşittir iki kere dört sekiz Q kare. sekiz Q kare bölü M D eksi iki R bölü D çarpı iki R olmuş oldu. Dolayısıyla buradan şimdi burada işleme bakarsak eğer R çok küçükse, yani D'nin yanında R çok küçükse, dolayısıyla şu ifadeyi bakın şurada ihmal edebiliriz yani. O zaman V bir kare sekiz Q kare bölü M. D'ler de giderse burası bir bölü iki R olur. Tabi başından beri K'yı ifade etmediğim için burada bir de elektriksel potansiyel enerjiden gelen bir K'mız var. K'yı da orada yerine yazalım. K'nın e, ifadesi de bir bölü dört pi epsilon sıfır. Yani normalde formülde e, elektriksel potansiyel enerji yazarken elektriksel potansiyel enerji K Q bir Q iki bölü D. Ben işlemde K'yı yazmadım. Hani işlem kalabalığı olmasın diye. En sonda bu ifadeyi de yerine koyduğumuz zaman K'da eşitlik olarak bir bölü dört pi epsilon sıfır. Bakın şu sekizler birbirine e, götürürse buradan V bir kare bu eşittir Q kare bölü M R pi epsilon sıfır olmuş olur. Yani her iki tarafın karekökünü alırsak V bir eşittir kök içerisinde Q kare bölü e, M R pi epsilon sıfır olur bu parçacığın e, hızı D kadar uzaklaştığında. Dolayısıyla bu öncüllere baktığımız zaman cevap buradan E şıkkı olur. Burada belki arkadaşların aklına gelecek şey şu olabilir. Şimdi burada esnek çarpışma yapıyor. Tabii iki çarpışma anını biraz inceleyelim. <clears throat> Şimdi tam çarpışma anında bunun yükü artı Q kadar. Burada çarpışma anında bunun yükü eksi üç Q kadar. <clears throat> Burada tabii hani bir çekim kuvveti var ama tam <clears throat> çarpışma anında eğer bunun hızı V sıfır kadarsa e, şu anda bunlar birbirlerine çekme kuvveti uyguluyorlar. Ama birazdan eksi Q eksi Q olarak yüklendiklerinde bunlar itme kuvveti uygulayacaklar. Fakat bu e, anlık olarak yani e, anlık olarak gerçekleştiği için buradaki e, olay e, çekme ve itme kuvveti anlık olarak gerçekleştiği için buradaki esnek çarpışmayı e, etkilemiyor. Niye etkilemiyor? Zaten esnek çarpışma olduğunu söylemiş. V sıfır hızıyla bu çarpıyor. E, enerji kaybetmeden de V sıfır hızıyla e, ne yapacak? Tekrar geri dönecek. Şimdi çarpışma anındaki elektriksel potansiyel enerjiye baktığımız zaman e, eksi üç Q kare bölü D kadarlık bir elektriksel potansiyel enerjimiz var. Çarpışmadan sonraki elektriksel potansiyel enerjimiz ise e, Q kare bölü e, şurası iki R diyelim. iki R kadarlık bir elektriksel potansiyel enerjimiz var. Yani dolayısıyla burada e, elektriksel potansiyel enerji e, iki cismin çarpışma anında e, şey yapıyor, e, değişiyor. Esnek çarpışmayı arkadaşlar elektriksel potansiyel enerji kullanmıyor burada. Esnek çarpışmayı e, sadece kinetik enerji için e, kullanıyor. Çünkü biz esnek çarpışma için e, esnek çarpışmanın e, gerçekte ifadesi biz yaparken iki cisim esnek çarpıştığında e, diyoruz ki işte önceki kinetik enerji ile sonraki kinetik enerjilerinin e, toplamları birbirine eşittir şeklinde esnek çarpışmaya bir kural getiriyoruz. Dolayısıyla iki cisim burada çarpıştığında önceki elektriksel potansiyel enerji ile sonraki elektriksel potansiyel enerjiler farklı. Ama esnek çarpışmada sadece kinetik enerji değerlendirdiğimiz için V sıfır hızıyla çarpıp V sıfır hızıyla tekrar bu ne yapacak? Ayrılacak. Burada da e, biraz belki tekrar analizini yapmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar.